İş insanı Arzu Özer stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz Arzu Hanım.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim ışıl ışılsınız. Çünkü konuyu nereye bağlayacağım biz kadınlar seviyor. Bilmiyorum, ben zaten çok seviyorum, hep söylüyorum da Türk mücevher sektöründe pırlantanın yeri ve öneminden bahsedeceğiz bugün. Gelelim pırlantaya. Böyle biz aslında çok fazla programımızda konuşmadık. Derin bir konu biliyorum. Kalitesi, işte renkleri, sertifikası falan derken e, mücevherde pırlanta ne kadar önemli?
Pırlantanın yeri çok önemli aslında. E, farkı şu, diğer e, ürünlerimiz altınla olan ürünlerden daha kıymetli, daha prestijli, e, daha anlamlı. Biz kadınlar için çok daha anlam taşıyan bir e, ürün pırlanta. O yüzden de pırlantanın yeri apayrı, e, bütün takıların içinde apayrı bir yerde olduğunu düşünüyorum.
Evet, yani özellikle bir tek taş olsun.
Tek taş olsun, su yolu olsun, bileklik olsun.
Serpme.
Artık günümüzde erkekler de çok pırlanta kullanmaya başladı.
Ya
E, Bileklik olarak çok aksesuarlar var. E, Kolyelerde, taşlarda çok aksesuarlar var. Hatta ve hatta tam tur kullanan e, erkek tasarımları da var. Dolayısıyla pırlantanın yeri e, parmaklarında yüzük, tam tur.
bilezik mi takıyor tam tur? Ha, parmaklarında.
Evet, pırlantadan tam tur yüzük kullanan e, tas, tabii tabii bayağı Türk, bayağı tabii yok yok Türk e, ve tasarımlar da var.
Türk bayağı. Ha, genelde Araplar tercih.
Dolayısıyla pırlantanın yeri her geçen gün daha da büyüyor diyebiliriz.
Evet, geniş bir dünya mı peki? Hemen onu sorayım. Yani çünkü pırlanta dediğiniz zaman şimdi dışarıdan çok fazla ilgisi çeken bir insan olmayabilir. Mesela iki tane, ben şunları şöyle göstereyim. İki pırlanta, ikisinin de karatları aynı ama bir bakıyorsunuz fiyatları çok farklı. Neden? Çünkü renkleri farklı. Bu nasıl anlaşacak?
Şimdi bunun aslında her pırlantanın, her mücevherin dört C özellikleri dediğimiz karatı, kesimi, berraklığı ve rengi, color, cut,
Evet, bir tane bir şey daha var.
color, cut, karat ve clarity, berraklık dediğimiz.
Evet,
Bu dört unsur olsa dahi her bir renk farkı fiyatı çok büyük marjlarla fark ettiriyor. Kesim keza öyle. yedi, sekiz, dokuz kesim farkı var pırlantanın kendisinde.
Yani mesela oval kesimle hocam hiç soru sormuyorsunuz. Benim çok ilgi alanım da böyle beni bırakırsanız ben bayağı bu konuyu...
Ya şimdi şöyle ben şimdi şöyle e, mesela ben bu konuyu çok bilmiyorum. Çok il, yani e, eşimizi alırken neye dikkat etmemiz gerekir? Bunun bir sertifikası mı var? Güvenmemiz, güvenilir güvenilir yerlerden bir şey yapmamız gerekir?
Erkekler genelde maddi
Ya da bir de bir de çok fazla e, farklı tasarımlar değil, hep benzer şeyler görüyoruz. Böyle farklı tasarımlar bulabileceğimiz yerler var mı?
Yani şöyle aslında pırlantada hiç modası geçmeyen tek taşlar, tek taş küpeler, tek taş kolyeler, bunlar hep standart. Her evlenen çiftin, her evlenen genç kızın hayali olan mutlaka tek taşı olması. Bu bir hiç değişmeyen bir moda aslında dünya çapında. Ama onun yanı sıra artık pırlantalarda iki kategoride eğleniyoruz. Bir standart kategoride herkesin alabileceği bütçelerde olan pırlantalar, küpeler, tasarımlar, renk karışıklığı, yani renkli taşlarla karıştırılmış tasarımlar var ve çok daha üst segmente hitap eden otuz, kırk, elli karatlık mücevherler var. Bazen dokuz yüz tane taşlı kolyeler görüyoruz. Her bir taş e, hatırı sayılır karatlarda olunca otuz kırk karatlık e, kolyeler, tasarımlar olabiliyor. E, Dolayısıyla pırlanta e, her şekle giriyor diyebiliriz. Kesim farkları olduğu için de değişik modeller olabiliyor. Sizin sorunuza gelecek olursak hocam, aldığımız zaman evet, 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 evet,
Evet, çünkü özel gün çok fazla. Tanışma yıl dönümü var. Sevgililer günü var. Nişan e, var. Evlilik var. Düğün var. Özel doğum günü var ve hepsinde farklı farklı anneler günü var.
Anneler günü.
Hepsinde farklı farklı pırlantalar aldık ve artık belli bir şeyden sonra e, bir, belli bir doyum oluyor.
Ha, aldınız.
Ve bu sefer diyorsun ki farklı bir şey alayım, farklı bir sürpriz yapayım. İşte bu farklılığı nerede bulabiliriz?
Yok, siz pırlanta alın, farklı olmasına gerek yok. Ben eşiniz adına söyleyeyim.
evet. Yani şöyle, Türkiye'deki tasarımlar çok başarılı. Sektörün öncüleri ve liderleri diyebiliriz. Türkiye'deki tasarım, mücevher firmaları, tasarımcılar, çok değişik tasarımlar. Yani artık Türkiye bir fotokopi yapmıyor, başka bir markanın taklidini yapmıyor. Kendimize özgün tasarımlar var sektör anlamında. Alırken neye dikkat etmeliyiz dersek sertifikaya. Sertifika öyle de bir markanın ya da bir kişinin hazırladığı, aa bu bölgenin içeriği budur değil, uluslararası geçerli bir sertifika gerekiyor. Neden? Çünkü o mücevheri tasarlayan mücevherci bile taşı başka yerden alıyor.
Evet.
Aldığı taşın kriterlerini satan adam ne diyorsa ona riayet ediyor. Ama uluslararası sertifikaya sahip bir mücevher aldığınız zaman taşın çıktığı yerden mücevherin üzerine gelişine kadarki yol haritasını takip edebiliyorsunuz. Oradaki karatında, berraklığında, kesiminde hiçbir fark çıkmıyor ve burada aldığınız tek taşınızı hiç problemsiz Amerika'ya götürebilirsiniz. Amerika'daki bir mücevherciye verdiğiniz zaman uluslararası geçerli bir sertifikası var ise aynı değerden bozdurabilirsiniz, değiştirebilirsiniz, başka bir ürünle takas yapabilirsiniz. O yüzden burada aslında aldığınız ürünün tasarımı, modeli veya karatı değil, aldığınız ürünün pasaportu önemli.
Hmm, ama burada bir de şu da var mesela aslanım. Bir yüzük alıyorsunuz. Mesela karatı e, evet e, atıyorum dört beş karatlık bir şey ama küçük küçük taşlardan oluşuyor. dört karatlık bir tane tek taş aldığınız zaman ederi kaç kat daha pahalı olabiliyor. Bu da aslında değeri değiştiren şeyler değil mi?
Evet ama şimdi şöyle, bu e, ürünü sertifikalandırdığınız zaman o küçük küçük dediğiniz her taş ayrı ayrı inceleniyor ve sertifikaya ayrı ayrı özellikleriyle işliyor. Dolayısıyla orada dört karat değil on dört karat veya üç karat da olsa, bu on tane taş olsa da her taşın özellikleri doğrultusunda hazırlanıyor. Yani siz bir tane çok güzel renkli bir dört karat ortaya koydurduğunuz bir kolye kullanabilirsiniz. Etrafını da minik minik sıfır onluk taşlar koydurabilirsiniz. Neticesinde sertifikanız ürünün tamamına çıkıyor.
Ortalaması alınıyor ve rengi, buradaki faktörde fiyat faktörünün en önemli e, kriteri renk ve berraklık.
Evet, bir Kayseri olarak şunu da merak ediyorum. Pırlantadan yatırım olur mu?
Kesinlikle olmalı. Ee, şöyle düşünelim. Uzun vadede değil kısa vadede altından daha da kıymetli bir hale alıyor. Sene milyonlarca yıllarda oluşan bir e, üründen bahsediyoruz, bir kaynaktan bahsediyoruz. Dolayısıyla pırlanta her zaman e, kıymetli ve yatırım aracı. Bugün daha da önemli bir yatırım aracı. Neden? Çünkü dünya globalinde ekonomik şartlar gittikçe zorlanıyor. Büyük yatırımlar zorlu hale geliyor. Küçük tek taşlar, su yolları, kolyeler, hatta aldığınız tek taş bile on yıl sonra aynı değerini taşıyabilir. Onun için burada tekrar edeceğim ama sertifikalı, geçerli bir sertifika programından alınmış ürünle beraber değer kaybı yaşamadan e, yatırım aracınıza devam edebilirsiniz.
Bunu şey için de, hediye için olanları sormuyorum.
Evet.
Tabii ki Allah kimseye pırlantasını sattırmaya nasip etmesin.
Yatırım.
Hani yatırım amaçlı ben işte aldım ama satarken değer kaybetmiyor.
Evet, aynen.
Tam tersine değer kazanıyor.
Yani tabii altın gibi değil, altın gibi e, göremeyiz ama uzun vadede altın kadar altın kadar az değer kaybına uğrayacak bir üründen bahsediyoruz. E, Pırlanta geçmiş zamanda bu kadar yatırım aracı gibi görünmüyordu ama günümüzde dünyanın her yerinde, globalde de e, yatırım aracı haline gelmiş durumda.
Ama şu şöyle bir şey yok mu? Hani mesela işçiliği çok ön planda olmuş olan bir ürün. Atıyorum modeliyle fark yaratmış ama gerçekten işçiliğiyle diğerlerine göre farklı. Ama öbür taraftan da klasik olan bir su yolu bilezik ya da su yolu kolyeden ya da tek taş bir yüzükten bahsediyorum. İkisini ele aldığınız zaman işçilikten ziyade ham taş, hani kullanılmamış daha sade, işçilik çok fazla kullan, hani dışarıda sattığınız zaman daha fazla eder olarak size geri dönmüyor mu?
Aslında şöyle, çok çok doğru bir soru. Şöyle ki üzerindeki taşın kıymeti değişmiyor. İşçilik de olsa, daha detaylı bir mücevher halinde de kullanılsa üzerindeki taşın değeri hep aynı değeri taşıyor. Biz zaten mücevherin kendisine değil, içindeki taşına sertifika veriyoruz. Dolayısıyla sertifikadaki önem oradaki ürününüzün kıymetini belirliyor.
Hmm.
Tasarımlar farklı olabilir, daha işlemeli olabilir ki Türkiye'de bu konuda çok çok önde.
Evet, biz sohbetimiz için çok teşekkür ediyorum size.